Olayın en karanlık kısmı işte burada başladı. Gerçek Suçlar ve Çözülemeyen Gizemler Bölüm 3. Bir araba kazası ve saniyeler içinde ortadan kaybolan bir kız. 9 Şubat 2004'te hemşirelik öğrencisi olan Maura Murray hayatının en gizemli yolculuğuna çıktı. O gün kimseye bir şey söylemedi. Ne ailesine, ne arkadaşlarına, ne de öğretmenlerine. Hiçbir açıklama yapmadan bilgisayarını kapattı, çantasını topladı ve arabasına gitti. Kuzeye doğru yola çıktı. Neden, nereye ve kiminle gitti? Bu soruların cevabını kimse bilmiyordu. Maura o dönem stresli bir süreçten geçiyordu. Okulda yaşadığı bazı sorunlar olduğu söylendi. Hatta ilişkisinde de sorunlar vardı. Fakat hiçbiri bu genç öğrencinin bir anda ortadan kaybolmasını açıklamıyordu. O gün saatler geçtikçe Maura'nın arabası New Hampshire'a doğru ilerledi. Kış gecesiydi. Yollar buzlu ve sessizdi. Telefon kayıtlarına göre kimseyi aramamıştı. Banka hesaplarında da hiçbir hareket yoktu. Sanki bilinçli bir şekilde her şeyden ve herkesten uzaklaşmak istemişti. Saat 19.17'de 112'ye gelen bir ihbarla her şey değişti. Kırsal bir yolun kenarında ağaçların arasında siyah bir araba bulunmuştu. Araba ezilmişti. Aracın içinde bir şişe şarap ve harita vardı. Ama şoför koltuğunda kimse yoktu. Kazayı ilk fark eden kişi yolun karşısında yaşayan komşuydu. Evin penceresinden baktığında genç bir kadın arabanın yanında dururken gördüğünü söyledi. Söylediğine göre kadın sadece duruyordu. Herhangi bir panik içinde değildi. Komşu dışarı çıkıp yardım teklif etti. Komşunun söylediğine göre Maura ona tam şunları söyledi. Polisi aramayın, 112'ye gerek yok. Sadece ufak bir kaza. Bunu söyledikten sonra içeriye girdi. Komşu tabii ki endişelenip polisi aradı. Ve olayın en karanlık kısmı işte burada başladı. Komşunun telefon etmesi ve polisin olay yerine gelmesi tam 7 dakika sürdü. Polis geldiğinde araç aynı şekilde duruyordu. Motor hala sıcaktı. Ama Maura arabanın içinde yoktu. Ormana giden hiçbir yolda hiçbir ayak izi yoktu. Telefon, cüzdan, kıyafetler, hiçbir şey yoktu. Sanki Maura bir anda ortadan silinmiş gibiydi. Tek bir ipucu vardı. Aracın yanındaki ayak izi. Onun da Maura'ya ait olduğu düşünüldü. Fakat o iz birkaç metre sonra kayboluyordu. Çevredeki kar o kadar temizdi ki bir insan yürümüş olsaydı mutlaka görünürdü. Fakat hiçbir iz bulunamadı. Bazıları Maura'nın kazadan sonra ormanın içine doğru koştuğunu söyledi. Ancak hava -10 dereceydi. Üstünde kıyafetlerle ormanda hayatta kalması mümkün değildi. Bazılarına göre ise başka bir araç Maura'nın aracının yanında durdu ve onu aldı. Diğer şok edici teori ise bunun bir plan olduğuydu. Yani Maura'nın tamamen ortadan silinmek için oluşturduğu bir plan. O günden sonra Maura'nın telefonu ve banka hesabı hiç kullanılmadı. Olayın üstünden 21 yıl geçmesine rağmen hiçbir iz bulunamadı. Bir üniversite öğrencisi 7 dakika içinde tamamen ortadan kaybolmuştu. Her anlamda silinmiş gibiydi. Bu hala Amerika'nın en gizemli kayboluşlarından biri olarak geçiyor.